Merhabalar dostlar, arkadaşlar 23 Ocak 2026 24 Ocak 2026'ya bağlayan gece yarısında MOODY'S ve Fitch kararlarını açıkladı arkadaşlar. MOODY'S Türkiye'nin kredi notunda herhangi bir değişiklik yapmadı arkadaşlar. Ama burada tabii ki önemli bazı ayrıntılar var. Kuruluş inceleme not değişikliği anlamına gelmediğini ve yakın vadeli bir aksiyon öngörmediğini arkadaşlar belirtmiş olarak karşımıza çıkıyor. MOODY'S'e göre Türkiye'nin BA3 uzun vadeli kredi notu büyük çeşitlendirilmiş ve dinamik ekonomisiyle düşük kamu borcu tarafından destekleniyor. Bakın burası önemli. Ancak yüksek iç siyasi riskler ve geçmişte alışılmışın dışındaki politikaların yarattığı makroekonomik dengesizliğin risk oluşturuyor diye söylüyor arkadaşlar. Burada tabii ki iç siyasi risklerden kastı arkadaşlar biliyorsunuz ki Suriye'nin kuzeyi ve arkasından Türkiye'nin güneyinde gerçekleşen olayları kastediyor diye düşünüyorum. Veya Suriye'deki olayların arkadaşlar Türkiye'ye iç yansımasını kastediyor diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki alışılmışın dışındaki politikanın yarattığı makroekonomik dengesizliklerden kastı da geçmiş kadarıyla şimdi artık oyun kurucu olarak karşımıza çıktığı için sonucunun ne getireceği belli değil. Daha önce az çok arkadaşlar emir verenlerin verdiği sonuçları kestirebiliyorlardı. Şimdi anladığımız kadarıyla şu anda kestiremiyorlar diye düşünüyorum. Peki gelelim arkadaşlar diğerine. Fitch Türkiye'nin görünümünü yükseltti. Burada da Fitch Ratings Türkiye'nin uzun vadeli yabancı para cinsinden kredi notu görünümünü durağından pozitife yükseltirken notu BB- seviyesinde teyit etti diyor. Kuruluş bu kararın arkasında dış kırılganlıklardaki azalma, döviz rezervindeki beklenen daha hızlı artış, rezerv kompozisyonunun iyileşmesi, döviz yükümlülüklerinin gerilemesi ve sıkı makroekonomik politikanın etkili olduğunu belirtiyor. Tabi arkadaşlar bunlar ne anlama geliyor? Bunlar Türkiye'nin olası yurt dışı borçlanmalarında veya tahvil ihraçlarında risk primi düşük olduğu için daha düşük arkadaşlar faizlerle bir nedir borç alım şeklinde değerlendirmesine sebep olabilir. Hayırlısı bakalım borsamıza tabii ki arkadaşlar not arttırma eğer olurlarsa ikisinden de olumlu yansır diye düşünüyorum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.